Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Step Up videosuyla birlikteyiz. Kusura bakmayın, e, bayağıdır e, video çekemedim. Aslında e, fırsatım da vardı ama bir türlü e, odaklanamadım. E, şimdi lotboxlar geldi. Lotboxlar geldiği için bir video çekmek istedim arkadaşlar. E, aylardır beklediğimiz, sürekli ana grupta da sürekli sorulan fatlarımız ne oldu, lotboxlarımız ne oldu denilen lotboxlar dağıtılmaya başlandı arkadaşlar. Lotboxlarımız e, sırasıyla dağıtılacak. Açış sırası var arkadaşlar. Örneğinde vereyim. Şöyle ben de ben de şu anda mesela bu hesabımda dört tane var. Diğer hesabımda e, bunlardan birini satın aldım Genesis'in. Diğer, diğer hesabımda yaklaşık on dört tane vesaire var. Misal e, Genesis e, bir gün yarın açılacak arkadaşlar. Genesis bir, Genesis ikili iki bugün açılıyor. Genesis bir dün açıldı. E, ben de Edition iki var ayrıca on üç gün sonra açılacak. Edition e, iki üstündekilerin daha zamanı da gözükmüyor. Arkadaşlar sırasıyla açacağız. E, içlerinde boş yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ayakkabı çıkartanlar var. Hatta ayakkabı kutularını da şöyle göstereyim. Şöyle hala da ben e, kovalıyorum. Almaya devam ediyorum. Çünkü Genesis alacağım ama istediğim rakamlar olursa alacağım arkadaşlar. Şu boxlara gelelim. Bakın bunlar Genesis e, lotboxlardan çıktı arkadaşlar. Yani içinden kutu çıkabiliyor, ayakkabı çıkabiliyor. E, zaten kutudan otomatikman ayakkabı çıkacak. E, onun dışında e, iki yüz üç yüz enerji ver, verdiğini gördüm. yedi yüz enerji alan arkadaşlar var. Zaten e, sürekli linkini verdiğim, gelin grubumuzda konuşalım, muhabbet edelim dediğim şöyle bir grubumuz var. Bizim, e, benim kendi kurduğum. Bakın arkadaşlar, burada alan arkadaşlar içlerinden ne çıktığını e, gösteriyorlar. Siz de gruba katılarak şöyle hatta fotoğraflardan gidelim. Mesela bu arkadaşa yüz seksen enerji iki tane taş gelmiş. Bu arkadaşa üç yüz altmış enerji yetmiş altı kal gelmiş. Ee, şöyle devam edelim. üç yüz altmış enerji yetmiş altı kal Genesis birden çıkmıştı bu. Arkadaşın adını unuttum ama e, muhabbet etmiştik sabah. Yani arkadaşlar grubumuza gelip bu şekilde faydalanabilirsiniz. Şöyle e, hızla geçmek adına şey yapıyorum arkadaşlar. Bunlar, bunlar da benim evlatlarım. Sabah atmıştım. Sabahkiler dün çünkü açılan şeyler vardı. Evet, açılanlar bunlar, dün açılanlar. yüz seksen iki tane şey. Medyada gideyim ki görelim. yüz seksen enerji iki tane. Evet, üç yüz enerji. Artı arada çıkan ayakkabılar da yine aynı buradan çıkan arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela bu ayakkabı yine e, Lotbox'tan çıkan ayakkabı. İşte arkadaş bu ayakkabıyı yaklaşık bakmak için almıştı. Yani meydana gittiğimiz zaman hızlı geçiyorum. Evet, yüz seksen enerji. Ya boş çıkmıyor arkadaşlar. yüz seksen enerji open. Yani kısacası Lotbox'lara söz verdiği şekilde dağıtmaya başladı arkadaşlar şey ekip.
Sırasıyla açılmasına izin veriyor yalnız. Yani şöyle söyleyeyim. Burada göster gördüğünüz gibi yakın olanları açabiliyorsunuz, uzak olanları açamıyorsunuz. Haftada bir mesela haftaya Edition birler başlayacak. Ondan sonraki hafta Edition ikiler başlayacak. Hafta hafta e, açmaya başlayacağız. Ama ben yakın olanlardan almaya başladım. Almaya da devam ediyorum. Sabah şu Genesis üçü aldım. Buradan da sürekli takip ediyorum. Genesis bir altı bin sekiz yüz Fight Fee. E, benim bir hedefim var. Şu Genesis üçlerden almak. Şu Genesis üç. Bunlardan alacağım ama benim hedefim üç buçuk ile dört K arası. Şu anda dört yetmiş dört. Ya bunu da alınabilir bu rakamlara da ama, ama benim kendimce bir hesabım var ve sabah mesela üç dokuz yüzden dört beş tane vardı. Ben birini aldım. Bilerek diğerlerini de almadım. Aşağı üç bin beş yüze sarkmasını bekliyorum arkadaşlar. üç bin beş yüze sarktığı zaman onlardan da toplamaya devam edeceğim. Edisyon bir ve iki de topladım sabah. Diğer hesapta. Diğer hesabı da şu, hatta e, şimdi ayakkabı kutularının fiyatları da çok düştüğü için şöyle bakın, ayakkabı kutularına da bakın. yedi yirmi dokuz, e, yedi küsüre. Sabah bunlar garanti ayakkabı olduğu için sabah bir tane aldım ve selve yaptım arkadaşlar. Şöyle. Evet, şurada sol alttaki ayakkabıyı sabah selve yaptım arkadaşlar. Şu bunu mintli bir ayakkabıydı zaten. Kendi mintlediğim ayakkabıydı, yapmıştım. Bonusu bitmek üzereydi. Ben de bunu selve yaptım. Kaç enerji olmuşuz hemen gelelim. Evet, şöyle çıkalım. Kaç enerji olmuşuz arkadaşlar? on dokuz enerji olduk. E, şuradan şimdi yürüyüşe de çıkacağım için sizin yanınıza bir kutu açayım. Hazır e, video çekiyoruz. Bakalım level üç kutumuzdan ne çıkacak? Oh, çok güzel arkadaşlar. Kar yazdı. Çok güzel kazandık. Taş vermedi ama taştan daha değerli bir şey verdi. Yani bu hesabımda da arkadaşlar rank kaçız? E, rank yükseltmek adına e, kutular almaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi rank sekiz, dokuza az kaldı. E, lotbox alıp enerjimi yükseltip bunu da bir an önce arkadaşlar tam gaz e, yükselteceğim enerjimi. Rank yapıp yakmayı planlıyorum. Çünkü bu hafta çok arkadaş yaktı. Ben de yakmaya devam edeceğim. Şimdi buradaki lotboxlarım da bunlar. Bunlar benim iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bunlardan sadece Edition biri ve Edition dört satın aldım uygun fiyata. Diğerleri benim kendi ayakkabımdı. E, lotbox'ımdı. Edition biri bir nokta iki aldım. E, birin altında da Edition dört aldım. Zaten elimde de bunlar kendi bana çıkanlar. Benim kendi stake'imden çıkanlar da bunlar da. Gördüğünüz gibi bu hesapta da lotbox'ım var. İki hesapta da yaklaşık yirmi e, enerji oldum.
Şöyle gelelim ama daha da hızlanmak adına bu lotboxlardan inşallah enerji çıkarsa e, Genesis alacağım çünkü o hesapta az önce gösterdiğim hesapta bir tane, bu hesapta da dokuz nokta dokuz K en az iki tane Genesis alacağım arkadaşlar. Şu anda bir tane var. En az iki Genesis daha bu hesabımda alacağım. Şu beş bin beş yüz, beş bin beş yüz benim hesabıma uymuyor. beş bin beş yüz benim bir hedefim var. Bu hedefler gelmediği sürece almam arkadaşlar. beş bin beş yüz ona verene kadar Genesis biri hemen açabiliyorum. Onu alırım. Ama o da pahalı bana göre. Yani benim hedefim Genesis üçleri üç K, üç buçuk K, dört K civarını almak. dört K'nın üstüne para vermek düşünmüyorum şahsen. Ama Edition birlerden de mesela dokuz yüz doksan dokuz Fight V var. sekiz yüz elli Fight V Edition'un iki var. Bunlarda da ilk üç dört, yani şu mesela dört bin üç yüz. dördü sekiz yüz dokuz yüz alabilirsiniz. biri ben bir civarına, Edition ikiyi de dokuz yüz yine bir civarına alabilirsem yine almaya devam edeceğim. Mesela Edition iki fazla yaz, pahalı yazmış. O olmaz ama şu mesela olabilir. Edition dört vesaire. İçleri zaten hemen hemen aynı. Sadece e, zaman olarak daha erken açacağınız için bir avantajı var. Onun dışında pek bir avantajı yok. beş bin beş yüze koydu arkadaşlar. beş bin beş yüz bizim için pahalı. Evet, şimdi arkadaşlar Lotbox'lardan bahsettik. E, Fatlar ayın on dördüne gelecek, ondan bahsettik. Bu arada Primal ön satış yapıldı. Ön satıştan e, ben altı yüz dolarlık almıştım. Aslında iki, iki bin dolar alacaktım ama piyasanın durgun olduğu için e, güvenemedim pek. altı yüz dolarlık aldım. Arkadaşlar altı yüz dolarımı yüzde yirmisini verdi T G E'de. Ben yüzde yirmisiyle paramı çıkarttım arkadaşlar. E, Primal'dan da kazandık. Primal'ın e, şöyle grubu burada. Primal'da da arkadaşlar yüzde yirmisini aldığım halde bir karla çıktık oradan. Hepsini satmadım. Sattım, aldım, bir şeyler yaptım. Primal'da güzel gidiyor. Şöyle Primal'ın sayfasına da gelebilirsiniz. Referans kodumu da açıklamaya atacağım. Buradan da referans kodumla Primal'ın uygulamasını indirip giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Primal ref kasıyorsunuz arkadaşlar. H T coin veriyor. Primal'da üye olursanız Ee, ben referans kodumu açacağım. Referans siz de arkadaşlarınızı davet edip yine H T coin yani F A T. Şimdi bugün dağıtılan lotboxlar gibi on dördünde de F A T'lar dağıtılacak. Onlardan da yine enerji, e, gem e, vesaire çıkacak. Hatta e, ayakkabı dahi çıkma şansı var arkadaşlar. Dolayısıyla Primal'a da mutlaka katılın. Tavsiye ederim. Bu lotboxlar geç de olsa bakın ekip sözünde duruyor arkadaşlar. Ayı piyasasındayız ve çok sağlam bir şekilde gitmeye devam ediyor yine de. Şöyle bakalım. Benim kendi grubuma geldim. Ben grubumda zaten şey koymuştum. Şöyle bir kal yazalım bakalım ne kadarmış.
Evet, bir doksan iki gayet iyi. bir seksen benim için dip nokta, yani dip değil aslında ama bir seksenin altı üzülürüm ben şahsen. Fight fee yazalım bakalım fight fee ne kadarmış. Fight fee de sıfır kırk civarı, gayet stabil gidiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. E, uygulama çok güzel. Şu anda bu fiyatları düşüren arkadaşlar, bu uygulamaya da yürümek istemeyen ama para yatırmış arkadaşlar, o bizi çok bağlamıyor. Bence şu anda fiyatlar çok uygun. Ayakkabı fiyatları çok uygun arkadaşlar. Bakın nerelere düştü görüyorsunuz değil mi? altı bin beş yüzler, altı bin beş yüz, yedi binler. Yani şu anda tam girilecek zaman arkadaşlar. Gemler şu anda uygun. E, kutular zaten dediğim gibi risk alıp kutu alıp açabilirsiniz. Eğer ki e, iyi base çıkarsa çok iyidir. İyi fiyata satabilirsiniz ya da ana ayakkabı da yapabilirsiniz. Lotboxlar zaten konuşuyoruz. Yine konuşmaya devam edeceğim. Şöyle yeniler. Biz yine de yenilelim. Yani gelirse eğer istediğim rakamlar sizin önünüzde de bir tane alabilirim. Mesela şu Edition iki eğer bir K olsaydı şu anda alabilirdim. Şu Genesis bir eğer dört buçuk olsaydı alırdım. Şu beş bin beş yüz olan da üç bin dokuz yüz olsa alırdım. Alırdım derken arkadaşlar zaten bakın aldığım için söylüyorum bunu. Şu, şu ikisini, şunu Genesis üçü üç bin dokuz yüz aldım. Yani o fiyatlar gelecektir. Sonuçta serbest piyasa mutlaka bakın birdenbire düşüyor işte Edition dört, bir K bu sekiz yüzde de alınabilir, yedi yüzde de alınabilir. Bu şekilde sürekli bakacaksınız arkadaşlar. Ee, onun dışında arkadaşlar bayağıdır yürüyüş yapmadık. Yürüyüş yapalım. İki hesabı aynı anda yürüyelim. Enerjilerimizi yükselttik. Rank hızlı iler-, ilerlemek için rankımızı ilerleteceğiz. Dün arkadaşlar dediğim gibi bayağı ayakkabı yaktılar. Ben şu anda rank onum dört yüz elli beş. Ben bunlara taş taktığım zaman şu anda en az altı yüz elli yedi yüz K alacağım. Ee, bunu ben rank on bir olmamada çok fazla bir şey kalmadı. Rank on bir olduğum zaman yaklaşık dokuz yüz K civarı alacağım. Benim hedefim de on beş rank bulup yaklaşık iki bin kal civarı almak. Yani en düşük bin beş yüz kalın üzerine alacağımı biliyorum. Rank on be-, rank on beşte. Dolayısıyla arkadaşlar diğer arkadaşların fikri olabilir. Onlar erken yaktı bana göre. Onlar da kendince haklı. Birçok arkadaşımla konuştuğumda ben ayakkabımı yaktım ama altına bir ayakkabı parasıyla dört beş ayakkabı, lotbox vesaire aldım dedi. Tabii benim de bütçem olduğu için onların aldığı ayakkabıyı ben de aldım. Onların aldığı lotbox'ı ben de aldım ama ayakkabımda yakmamış oldum. Onlar ayakkabısını yedi yüz sekiz yüz kala yakmışken ben bin beş yüz iki bin arasında yakacağım inşallah. Yani hem rankım işlemeye devam edecek hem de yatırıma devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle gelelim. Şimdi yürüyüş de yapalım arkadaşlar. Sohbetimiz, muhabbetimiz güzel ilerliyor. E, aklınıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. E, bir tane de kutumuzu açalım, yer açalım. E, level iki kutu açalım. Şöyle diğer hesapta açtığımız kar bırakmıştı. Evet, bu da zarar değil. Taş da verirse kar olacak. Evet, şu anda bugün iki kutu açtık. İkisinde de zarar yazmadı. Hatta birinde az önce gördüğünüz kar yazdı. Ee, şimdi yürüyüşümüzü de başlatalım arkadaşlar. Wi-Fi kapalı zaten. Evet, Wi-Fi kapalı. Bakalım. Ee, ilk enerjimizi yürüyelim, sonra duralım arkadaşlar. Kapalı alandaydım. Bir çıkalım dışarıya. Evet.
Başlattık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi iki telefonla yürüyorum. Şu anda başladığım e, ayakkabı şey telefon kaliteli bir telefon. Kaliteli telefon olduğu için bakın hiç şaşmıyor. Direkt yeşile geldiği zaman çok hızlı yürümesem de Hyper'la işimi rahatlıkla halledebiliyor. Ama diğer ayak, ayak şey telefon e, bir tık daha böyle e, Xiaomi'nin uygun bir telefonu. O yüzden e, arada takılmalar yapıyor. Sürekli e, G P S aşağı yukarı yapıyor. Bir kırmızı oluyor, bir mavi oluyor, bir yeşil oluyor. Onda yürürken zorluk çekiyorum ama bunda öyle bir sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar. Yani telefonla da alakalı oluyor bu şu yeşil olması vesaire. Telefonunuz kaliteli olursa G P S'ini çekerse daha rahat yürürsünüz. Ben bu arada diğer ayakkabının da yürüyüşünü başlatıyorum. Evet. Buradan da geldiği zaman kapatacağım zaten. Evet, diğer ayakkabının da yürüyüşünü başlattım. Şimdi bir taraftan buna bakalım. İlk enerjimiz gelsin, durduralım. Yürüyüşümüzün sonunda açacağız arkadaşlar. Bayağıdır yürüyüş de yapmamıştık. Kusura bakmayın, rüzgar var. Rüzgar olduğu için de kulaklıkta ses e, cısırtı yapabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, ilk enerjimiz gelmek üzere. Genelde bir yirmilerde geliyor. Geldi. Şimdi durduracağım. Yürüyüşün sonunda tekrar başlatıp e, videomu bir sonlandıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüzün sonuna geldik. üç altmış altı aldık. Durduruyoruz. Lotbox'ımız geldi. Level bir aldık. Diğer hesapta level üç almıştık. Burada level bir aldık. Şöyle lotbox'larımız, diğer lotbox'larımız level dört. Ya dengesiz oluyor. Bazen e, böyle az düşük level verebiliyor. R P R'imizi de yapalım. sıfır elli dört kal. R P R yaptık. Bize üç kaldan fazla ver kaldı. Yürüyüşümüzü bitirdik. Diğer hesapta da yine üç küsür aldık. Ee, orada da tamirimizi verdik. Level üç kutu geldi arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuzda lotboxlar ve yine bir yürüyüş yaptık. Arkadaşlar e, Telegram grubumuzun linkini vereceğiz. Oraya gelip oradan soru sorabilirsiniz. Primal'ın referans kodunu verecek. Prime, vereceğim. E, Primal'ı indirip yine referans kasabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.